Aklım almıyor Raşit Bey. Yani olacak iş değil. Ya nasıl olur da koskoca Harun Karaca Bey bir anda ortalıktan kaybolur? He? Yahu bu adam İstanbul konsülünün başı başı.
O sebeple ne olduğunu bilmeden panik yapmayalım hocam. Bizim de bilmediğimiz çok şey var.
Sen neden bu kadar sakinsin? Hı?
Sakin değilim hocam. Ne yapmamız gerektiği hakkında düşünüyorum sadece. Halit Yıldırım, yani her şeyin yolunda gittiğini söylüyor. Yani şimdi onun beyanının ardından bir araştırma yapmaya kalkarsak ve eğer iş onun dediği gibi ise...
Yani bu sorgulama başınıza iş açar demeye çalışıyorsun.
Benden daha tecrübelisin biliyorsun hocam. Büyük iş açar.
Peki. Peyami? Hı? O bir şeyler bulamaz mı Karaca Bey hakkında?
Peyami'nin elinin kolunun nereye değdiği bilinmez. Yani Peyami bu bilgiye ulaşmışsa bize danışmadan zaten kendi yapardı. Eğer bu bilgiyi öğrenip de bize söylemediyse artık ona da güvenemeyiz.
Oh! Haklısın Raşit Beyefendi.
Harun Bey'in akıbeti değil de yukarının bu durumla ilgili ne düşündüğünü bilmek çok önemli bence.
Evet, benim de asıl derdim odur zaten. Yani nasıl hareket etmem gerektiğini bilmek istiyorum yahu.
Halit Yıldırım teamül gereği o koltuğa oturdu. Yani oturması normal. Harun Bey'den sonra gelen isim Halit. Ama yukarının bir itirazı olmuş olsaydı bize kalmaz çoktan Halit'in kafasını keserlerdi.
Demek ki bundan sonra olanları izleyecekler.
Kesinlikle, kesinlikle. Ama bu bizim kaderimizi de belirleyecek hocam.